Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Kadınların yatakta duymak istemeyeceği sözleri konuşacağız. Kadınlar ne ister? <laughs> Bu sorunun cevabı hala karışık bulunabilmiş değil ama bir şey biliyoruz, neyi istemediklerini. Kadınlar sadece yatakta dokunuşlar değil, bazı kötü kelimeleri de duymak istemiyorlar. İşte onlar iz bırakıyorlar. Bazen küçük bir cümle, bazen bir kelime. O anda kadının bütün enerjisini alıp gidebilir. İşte bu videoda yatakta kadınların duymak istemediği o ölümcül cümleleri konuşacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hazır olun. Hem güleceğiz hem düşüneceğiz. Neden bu kadar hassas? Bunu söylediğiniz zaman kadın için güven ve uyarılma ile ilgili problem. Kelimeler kadında haz duygusunu besler. Seks sırasında zihin yüzde elli duygusallıkla çalışır. Kadınlar için cinsellik sadece fiziksel bir eylem değil, aslında duygusal da bir bağlantı. O ilişki anında söylediğiniz yanlış bir kelime kadının bedenindeki uyarıyı, tepkiyi sıfırlayabilir. Hele ki bir kelime o özgüvene ve o kadının bedenine yönelikse işte o zaman işler tamamen değişir. Bazen ne oldu sana böyle? İşte o cümle yıllarca o içe işleyebilir. Kadınların duymak istemediği on söz. Eski halin daha iyiydi. Ne diyorsun biliyor musun? Şu anki halinden memnun değilim diyorsun. Anlamı bu. Kadında yaptığı etki kadın bedenleriyle daha çok derin bağ içindedir. Ve bu kadın bu cümleyle özgüveni yerle bir olur. Bedenini sevmez. Ne diyebilirsin yerine? Senin her halinle olmak bana iyi geliyor. Bunu diyebilirsiniz. İkincisi beyler, kurmamanız gereken en tehlikeli cümle. Bunu ne yatakta ne de normal zamanda kurmayın. Biraz kilo mu almışsın sanki? Uf, bu kadına artık seni çekici bulmuyorum demenin diğer bir yolu. Kadın utanır, içine kapanır, ilişkiden uzaklaşır.
Ne bir kere dahası ya? Dün geceden sonra ben artık sevişemem.
Yatak, yatakta estetikle ilgili bir yorum yapmayın. Burası podyum değil ki, o kadın sahneye çıkmayacak, yani bir model de değil. Burası güven alanı. Onun yerine ne diyebilirsiniz? Tenin her zamanki gibi muhteşem hissettiriyor. Üçüncü, daha önce kimse sana böyle bir şey yapmış mıydı? Yani o kadına diyorsun ki sen tecrübesizsin, şaşırman garip. Kadına küçümsüyorsun, üstünlük taslıyorsun. O kadın sessizleşir ama adam hala kendi performansını övmenin peşindedir.
O kadar kötü olduğunu düşünmüyorum. Saygı duyuyorum ama katılmıyorum.
Kadınlar böyle adamlardan biraz uzak durmak lazım. Onun yerine ne diyebilirsiniz? Seninle bu şekilde yakın olmak inanılmaz iyi hissettiriyor. Ama bu cümleyi kurabilmek her baba yiğidin harcı değil. Dediğim gibi böyle adamlardan biraz uzak durmak ve kaçmak lazım. Diğeri, Çabuk ol, sabah erken kalkacağım. Ay, böyle diyen bir adamla beraber olduğunuzu düşün. Yani bu adam seksi aceleye getiriyor. Kendini istenmeyen bir yük olarak hissediyor kadın. Orgazmını da, seksini de, hissetmesini de o adam hiçbir şekilde empati duymuyor, düşünmüyor.
Benim de işte huyum kurusun. Kaptırdım kendimi duramam. Non-stop aynen devam.
Sevgili beyler, eğer böyle bir hataya düşüyorsanız onun yerine ne diyebilirsiniz? Yani ve acele de etmek istiyorsunuz. Ben biraz e, yorgunum. Sadece sana sarılmak çok iyi geliyor. Sarılalım. Yani bunu diyebilirsiniz. E, beşinci cümle, sen boşalmadın ama benim işim bitti. Eyvah eyvah. Burada diyorsun ki hiçbir şey önemli değil. Sadece benim, benim yani. Narsist bir bireyin söylediği bir cümledir bu. Kadınlarda cinsellikte sonuç değil süreç önemli. İşte o süreci de tamamen baltalayıp direkt çöpe atan bir cümle.
Ya ben dün gece bir ara uzaylılar tarafından kaçırıldığımı sandım ya.
Onun yerine ne diyebilirsiniz? Senin için ne yapabilirim? Seni uyarmak için ne yapabilirim? Neden hoşlanırsın? İstersen sarılalım biraz daha gibi cümleler kullanabilirsiniz. Bir cümle var ki o cümle de biraz tehlikeli. Az duyduğumuz bir cümle ama çok tehlikeli. Diyor ki adam, bu sütyeni annem de kullanıyor. Tuhaf. Diyorsun aslında orada yaşlı, demode, tuhaf bir şey giydiğini hissettiriyorsun. Kadının iç sesi ya benimle miydi, annesinde miydi aklı, böyle bir düşünür o sırada. Onun yerine ne diyebilirsin? Üzerindeki şey sana çok farklı bir hava katmış. Ya da beğenmesen de, demode de bulsan, annene ait bir şey de olsa, hani onun giydiği bir şey de olsa bir şey söyleme ya, değil mi? Seksten sonra dersin ki sana işte kırmızı da çok yakışır gibi bir şey söyle. Yani konuyu farklı bir yöne evir. Yedincisi, o kadar da özel değildi. Eyvah, çok kötü bir cümle. Aslında diyorsun ki yani seksini beğenmedin, beklentimin altındaydın. Kadını kaybetmek istiyorsan bu cümleyi kur. Kadın senden bütün duygusal bağını kopartır, ruhsal olarak kendini geri çeker ve sana soğur. Kadını soğutmak istiyorsan bu cümleyi kullanabilirsin. Ama düzeltmek istiyorsan, bir hata olarak görüyorsan o zaman ne diyebilirsin? Bu gece seni hissetmek çok başkaydı. Her defasında farklı ve özel gibi geliyor. Yani bunu kullanmak çok da zor değil. Yalandan kim ölmüş hissetmesen bile söyle, kadına yatırım yap. Peki sen niye bu kadar sessizdin diye sorarsan ne olur? Partnerin her ilişkide aynı tepkiyi verecek değil. Bazen sessiz de yaşanır bazı şeyler. Kadın bunu şöyle algılıyor. Beklediğim tepkiyi vermedin olarak anlıyor. Ama içsel aslında yoğunluk yaşamıştır. Her haz çığlıkla ölçülmez. Aslında seks sessiz yaşanır. Onun yerine ne diyebilirsin? İçinde neler hissettim merak ediyorum. Benimle hislerini paylaşmak ister misin? Bunu sorabilirsin. Dokuzuncu tehlikeli cümle. Çıplak halinle çok güzelsin. Makyaj yapma.
Bunu Türk erkekleri çok yapıyorlar. Aslında siz orada doğal halinle güzelsin mesajı vermek istiyorsunuz ama kadın onu nasıl anlıyor biliyor musun? Gerçek seni seviyorum. İşte hazırlanmana gerek yok. Özelle gerek yok, zahmete gerek yok. Aslında iyi niyetli gibi görünse de bazı kadınlar bunu değersiz olarak hissedebilir. Onun yerine hazırlanma sürecini izlemek bana çok keyif veriyor diyebilirsin. Son onuncu cümle. Bu kadar takılmana gerek yok. Bu cümleyi kurduğun zaman kadın şunu düşünüyor. Alt metinde şöyle algılıyor. Duygularını çok abartıyorsun. Seni önemsemiyorum. Kadın giderek sessizleşir, uzaklaşır senden. Ne demelisin? Bu senin için çok önemli ve seni dinlemek istiyorum. Bu cümleler neden kuruluyor peki? Neden ağzımızdan bu cümleleri kaçırıyoruz sevgili beyler? Bazen cinsellik sırasında dilimizden kaçan bu cümleler çocukluk kalıpları, önceki partnerlerimizden aldıklarımız, pornodan duyduklarımız, savunma mekanizmalarımızdan ileri geliyor. Erkeklerin çoğu, çoğu zaman performans odaklı oldukları için kadınların o duygusal katmanlarını görmeyip atlayabiliyorlar. Erkek olarak ne yapabilirsiniz? Duygu okuyun, empati yapın, bedensel farkındalığını dinleyin, sözlerinin tonuna, sözlerin zamanlamasına dikkat edin. Ne söylemelisinizi az çok söyledim ama işte aslında şunları söylemelisiniz. İşte kadınların yatakta duymaktan hoşlandığı bazı cümleler ve kelimeler. Seninle temas etmek içimi yumuşatıyor. Kendini bu kadar güzel bana teslim etmen beni etkiliyor. Şu anda sadece seni dinlemek istiyorum. Sana odaklandım. Senin tenin, senin kokun, senin bakışın, hepsi beni etkiliyor, hepsi benim için büyüleyici. Bunları kullanmak çok daha zor olmasa gerek. Çünkü kadınlar duyduklarını asla unutmaz. Hele yatakta duyduklarını o kelimeler onu şefkatli bir şekilde sararsa yıllarca içten içe ona iyi gelir ve size bağlılığı artar. Ama kötü kelimeler içten içe kanatır. Çünkü seks sadece bir eylem değil. Kadınlar için aynı zamanda bir iletişim biçimi ve seks sırasında kullanılan kelimeler bu iletişimin tam da kalbi. Yorumlara yaz. Sence en tehlikeli cümle bu anlattıklarımdan hangisiydi? Videoyu beğenmeyi unutma, abone ol ve bu videoyu lütfen kız arkadaşlarınla, erkek arkadaşlarınla paylaş. Çünkü cinsellik konuşuldukça güzelleşir, paylaşıldıkça şifalanır. Kimse aynı hatalara düşmesin. Sevgiyle kalın.